Açıyorum. Bu çok pis kokuyor ya.
Şey, e, ev darma dumandı. Böyle her yerde pizza kutuları falan vardı. Öyle bozulmuş pizza olabilir bu koku.
Ya da ceset.
Yok ya, ne alakası var? Şey, Victoria hasta ya. Kız tabii etrafı falan temizleyemiyor olabilir yani. Odur.
Ondan diyorsun.
Hı.
O zaman sen şimdi gir içeri bir bak isteyen. Hadi güzelim sen bir bir.
Ay, bir dakika, ya bir dakika. Şey, önce siz bir girip baksanız Burhan abi.
Burhan abi. Zor durumlara geldiğin zaman hemen Burhan abi oluyorum nedense ya.
Tamam, beraber girelim.
Tamam.
Hadi, tamam.
Yavaş yavaş ama. <clears throat> Tamam. Çok tırsıyorum çünkü.
Victoria? İşte o gün de böyle uyuyordu, böyle aynı pozisyonda.
Bu böyle ya. Acayip tırsıyorum. Garip bir his var içimde.
Victoria!
İki. Bak kim geldi? Burhan enişten.
Victoria!
İki. Ne bu ya? Öz! Victoria! Öz! Ölmüş olabilir ha, biliyor musun? Ölmüş olabilir yani bu.
Ay, ne alakası var ya? Belki şey yapmıştır kız. Çok ağır bir ilaç içmişse böyle derin uyuyor olabilir.
Ha, öyle mi diyorsun?
Siz, siz onu bir dürtsenize böyle. Şöyle dürtsenize.
Sıkıysa sen dürt.
Beraber dürtelim.
Bütün pis işlerinde beni kullanıyorsun. Burhan abi gel, Burhan abi ileri geri yani.
Hadi ya. Bir de şöyle.
Tamam hadi.
Victoria!
İki.
Vicky!
İki.
Victoria!
İki. Victoria. Ya bak Burhan'ın evi enişten geldi yavrum.
Victoria! Victoria!
Burhan.
Victoria!
Victoria. Victoria.
Victoria! İyi mi?
Ya Victoria.
Victoria şişme kadınmış. Ben onu yıllardır gerçek insan sanıyordum ya.
Ne diyorsunuz Burhan Bey?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Şu anda çok korkuyorum. Kendimi bir Hitchcock filminin içerisinde gibi görüyorum. Victoria diye biri var mıydı? Yoksa yok muydu? Varsa da nerede? Şu anda ne yapıyor? Cem haftalardır bir şişme kadınla mı konuşuyor? Anam! Sorular, sorular, sorular.
Ne diyor burada ya? Ne dönüyor burada ya? Şey yapalım mı? Şey yapalım mı? İçeriki odalara da bir bakalım mı? Belki orada bir şey buluruz. Ha, bakalım mı bir daha?
Niye? Ne arıyordunuz ki?
Yani, e, ay şey yani ben konuyu gerçek düzlemde bilmiyorum. Aslı geldi diye ben de geldim. Siz aranızda isterseniz konuşun bu konu.
Siz ikiniz içeride ne gördünüz?
Biz dedik hani Viki'nin bir şeye ihtiyacı falan varsa hani dedik. Öyle dedik.
Yani bir çorba falan yapalım dedik. Hazır çorba ya. O da nedir ki yani? Yapabilecek bir şey yani.
Ee?
İşte girdik baktık aa uyuyor falan diye hemen çıktık zaten. Uyuyordu yani.
Ha öyle yaptık hemen de çıktık ha.
Ha.
Uyuyor dedik.
Öyle.
He.
Tam olarak ne gördünüz?
Ben hiçbir şey görmedim.
Ben zaten bakar kör.
Hı.
Hmm. E, ne yapalım? Hadi gidelim Aslı'cığım hadi.
Ya bir dakika ya. Cem ne oluyor burada ya?
Aslı hadi gidelim diyorum sana ya.
Bir, bir dakika Burhan Bey. Cem bak. Yani kusura bakma sana yalan söyleyemeyeceğim ben.
Gerizekalı beni de yakacaksın hadi gidelim ya.
Ya içeride bir şişme kadın var.
Allah'ım hayratın mermerini şimdi kullanacağım galiba. Hadi gidelim diyorum.
Cem. Ya Victoria nerede? Nerede bu kız ya? Ne oldu Victoria'ya? Öldürüp gömdün mü? Ne yaptın? Yani açık konuşalım. Öldürüp gömdün mü? Ben polise falan söylemeyeceğim. Gerçekten seni ele vermeyeceğim. Ne yaptın Victoria'ya?
Ne diyorsun sen ya Aslı?
Cem, bak Cem. İçerideki gerçek bir insan değil. O şişme kadın.
Hadi ya.
Ha.
Biliyorum canım.
Ha.
O kadar görmek için ısrar ettin ki ben de böyle bir salaklık yapmak zorunda kaldım. O şişme kadın bana bekarlığa veda partisinde Kubilay'ın hediye ettiği şişme kadın. Komiklik olsun diye.
Ee?
E'si Victoria beni terk edip Amerika'ya gitti.
Hadi ya.
Vay anasını ya.
Dahası geçen ay tedavisini yapan doktoruyla birlikte şu anda.
Aa!
Dedikoduya bak. Flash, flash, flash.
Yani bu beni ellinci kere tufaya düşürüşü. Onu bulsam var ya boğacağım yani.
Ay yok biz öyle sandık zaten. Boğdu sandık yani.
Ben de öyle zannettim. Bir an öyle bir düşüyor, düşünce oldu bende.
Peki ya Cem o zaman niye söylemiyorsunuz ayrıldık Victoria ile kız Amerika'ya gitti bilmem ne diye?
Ya bu kadar ümitsiz görünmek istemedim Aslı. Neden benim hiçbir ilişkim yürümüyor ya? Biz ayrıldıktan sonra sen Osman'la çıkmaya başladın. Ben ne seninle ne Victoria ile yapabildim. Benim neyim var Aslı ya?
Aa, aa. Aa Cemcim yapma böyle. Bak aa, bunalıma girmiş çocuk ya. Cemcim bak öyle deme şimdi. Sen süper bir insansın tamam mı? Hiçbir problem yok sende. Saçmalama. Yapma böyle.
Şş, hacı. Şişme kadını alabilir miyim bugünün anısını ha?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa yakası.